Bu sezonun en son kamış balyasına geldik. Bu sene maalesef ikinci biçimleri yapamadık. Kanaldan kanaldan greyder hep toprak yığdı. O yüzden samandan hiçbir farkı yok. Sılajla karıştırıyoruz. Gayet güzel. Kabak, karpuz, yabani ot, yabani fi, bezelye hepsinden var. Full protein. Baydar et, süt ve doğal köy ürünleri. Hayvanlarımıza doğal bakmaya çalışıyoruz. İnsanları doğal besliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Buradan bütün hayvanseverlere saygı ve selamlarımı iletiyorum. Maliyeti düşürün yoksa sıkıntı büyük. Bu kışın herkes elenecek.